Osmaniye'ye yakışır bir alkış alalım sizlerden. Alkışlarınızla da Kahraman Tazeoğlu Beyefendi'yi bir kere daha huzurlarınıza davet ediyorum. Şeref verdiler Osmaniye'mize. Hoş geldiler. Buyursunlar efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Valla özlemişim. Üç sene oldu değil mi? Uzun bir zaman geçti. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Ee, biraz soğuk bir şehirden geliyorum. Bilemedim. Buralar biraz sıcakmış. Ama siz, evet, bir kere insanı sıcak buranın her şeyden önce. Sizinle olmak çok güzel. Yine bir fuarda sizinle buluşmak böyle bir günde. Ee, fuarlar bizim için çok önemli. Biz e, yazarız. Bizi öyle e, televizyonlarla çıkarmazlar. Konserler falan veremeyiz biz. Bizim okurlarımızla buluşabildiğimiz tek yer burasıdır. Fuarlardır. Okur yazar buluşmaları gerçekleşir bu güzel fuarlarda. Ben de sizi görmeden sevdim. <laughs> Siz beni takip ediyorsunuz, ben de sizi takip ediyorum. Yazdıklarınıza falan bakıyorum, yorumlarınıza, sosyal medyadan özellikle. Ee, pandemi sonrası tabii fuarlar biraz sıkıntılı. Çünkü herkes kalabalıklar içerisinde e, olamıyor. Özellikle de haftanın iki günü ya da her hafta bizim gibi böyle şehir şehir, fuar fuar dolaşanlar için biraz daha sıkıntılı bir durum bu. Ama neyse ki aşılarım tam, <laughs> bütün aşılarım oldum. Ee, insanlar kalabalıklara girmekten biraz çekiniyor. Şimdi geçtiğimiz yıllarda daha kalabalıktı bu fuar. Çok iyi hatırlıyorum. Ee, bu sene çok normal böyle olması. Bunu yıkan şehir, bunu yıkan tek şehir Gaziantep'ti, biliyor musunuz? Gaziantep'te inanılmaz bir kalabalık. Salon böyle tıklım tıklım. Hatta e, salon almadı seyirciyi, e, sahnenin içine aldık, böyle arkama dizildiler falan. Ben çok şaşırmıştım. Tıpkı eski günlerdeki gibi oldu. Nostalji de oldu. E, ama benim için önemli olan bu fuarların devamlılığı. Bakın burada işte kaç yıldır yapılıyor bu fuar. İnşallah hep yapılacak. Kitaplar yazdıkça biz, kitaplarımın imzası için şehir şehir dolaştıkça, sizinle bir araya geldikçe aramızdaki muhabbet, sohbet her yıl daha da artarak, derinleşerek devam edecek. Mesela yıllar önce gittiğim şehirlere, yıllar sonra tekrar gittiğimde çok güzel e, insanlarla karşılaşıyorum. E, lisede mesela okumuş kitaplarımı, üniversiteyi bitirmiş, evlenmiş, Çocuk sahibi olmuş. Bir de benim kitaplarımdaki karakterlerden birinin adını vermiş çocuğuna mesela. Bukre demiş, Araz demiş, Simru demiş. Getiriyorlar o çocukları böyle. O kadar güzel anılar topluyoruz ki gittiğimiz şehirlerde. Böyle neredeyse hani gözümüzü yaşartacak, mutluluktan tabii gözümüzü yaşartacak e, enstantanelerle karşılaşıyoruz. Bunlar anı biriktirmek, bunlar dost biriktirmek, bunlar insan biriktirmek. Düşünsenize, herkes acaba şu şansa sahip mi? Türkiye'nin hangi şehrine gidersem gideyim, sokakta kalmak gibi bir riskim yok. Bu çok güzel bir şey, biliyor musunuz? Bu çok güzel bir şey. Bana kapısını açacak yüzlerce, binlerce insan var. İnsana bu güven, bu güven insanı o kadar çok motive ediyor ki yaptığınız her işte, yazdığınız her kitapta, kullandığınız her cümlede bu sorumluluğu omzuna alıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki gencecik hanımefendiler, gencecik delikanlılar okuyor. Ve senin okuduklarına kendine bir düstur ediniyor. Bir hayat çizgisi belirliyor. O yüzden sizin yazdıklarınız onlar için çok çok önemli. İki kere düşünmeniz gerekiyor. Ve en önemlisi bizim yapmak istediğimiz şey, bize düşen toplumu kitap okumaya alıştırmak. Okuma sevdası diyorum ben buna. Okuma sevdalıları yetiştirmek. Bizim işimiz bu. Bakın, ilk emirdir oku. Ve maalesef Türkiye okumayan bir toplum. Pandemiden önce Türkiye'de kitap okuma oranının yüzde kaç olduğunu bilen var mı? Yüzde bir. Pandemiden önce yüzde bir. Pandemi oldu, herkes evinde. Dedik ki daha çok kitap okunur. Hayır. Yüzde sıfır nokta bire düştü Türkiye'deki okuma oranı. Niye? Çünkü Netflix izlemeye başladı Türkiye. Ve içler acısı bir durum yaşanmaya başlandı. O kadar düştü ki seksen bin kişi kitap okuyor. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de seksen bin kişi kitap okuyor, yüz bin yazar var. Ve ne yapıyoruz biz de? İnsanlara biraz daha kitap okuması için neden okumaları gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. Acizane size bir hikaye anlatacağım. Neden kitap okumalıyız? Kitaplar bizim aynalarımızdır bir kere. Bizi bize tanıtır. Bizi bize anlatır.
Ömrü hayatında bir tane bile kitap okumadan ölen biri sadece bir hayat yaşamış olur. Ama yüzlerce kitap okuyarak ölen biri yüzlerce hayat yaşayarak ölür. İşte bu yüzden kitap okumamız gerekir. Ne dedim? Bizi bize anlatır. Başka hayatlara şahitlik ettirir kitaplar. Yaşamadan edineceğiniz bir sürü tecrübe katar size. En önemlisi de kendimizi bulur, kendimizi tanırız. İki tane itfaiyeci büyük bir yangını söndürmeye gider. Bir orman yangınıdır bu. Yangın söner, bunlar bir nehrin kenarında otururlar. Fakat bir tanesinin yüzü is içindedir, kirlidir. Diğerinin yüzü tertemizdir. Soru şu, o nehirde hangi itfaiyeci yüzünü yıkar? Herkes yüzü kirli olan der. Hayır, yüzü temiz olan yıkar. Çünkü yüzü temiz olan itfaiyeci, yüzü kirli olan itfaiyeciye bakacak ve diyecek ki, aynı yangından çıktık, demek ki benim de yüzüm temiz. Benim de yüzüm kirli. Düzeltiyorum. Ve zaten temiz olan yüzünü o nehirde yıkayacak. Diğeri de ona bakacak. Yüzü temiz olana aynı yangından çıktık, demek ki benim de yüzüm temiz diyecek. Kirli olan yüzünü yıkamayacak. Orada eksik olan şey neydi? Ayna. Eğer orada bir ayna olsaydı herkes kendi yüzünün ne halde olduğunu görecekti. İşte kitaplar kendi yüzümüzün ne halde olduğunu bize gösteren aynalardır. İşte bu yüzden okuyacağız. Osmaniye bu yüzden okuyacak. Çok teşekkür ederim. Okudukça bize ne katacak bu? Önce kendimizi tanıyacağız. Kendini tanıyan dışarıdakini daha iyi tanır. Dışındakini tanıyan dünyayı tanır. Dünyayı tanıyansa dünyayı düzeltmek için haksızlıkları, haklının yanında olmayı, haksızlıklara karşı durmayı öğrenecektir ve dünyayı düzeltecektir. Peki dünya nasıl düzelir? Bir gün bir çocuk, bir pazar günü salona giriyor, babası televizyon seyrediyor. Babasına diyor ki, baba bugün beni sinemaya götürecektin. Baba unutmuş tabii. O gün de canı hiç evden çıkmak istemiyor.
Ne yapsam da çocuğu kırmadan bu işten sıyrılsam diye düşünürken birden gözüne o günkü gazetelerin vermiş olduğu ekler takılıyor. O ekler arasında kocaman bir tane dünya haritası var. Baba dünya haritasını alıyor ve yırtmaya başlıyor. Küçücük parçalara ayırıp oğluna veriyor. Diyor ki oğlum al. Eğer bu haritayı eski haline getirebilirsen seni bugün sinemaya götürürüm. Çocuk ne bilsin, tamam baba diyor. Gidiyor odasına. Baba televizyonunu seyretmeye devam ediyor. Çünkü o kadar emin ki. Fakat <laughs> on dakika sonra çocuk haritayı eski haline getiriyor, düzeltiyor ve babasına uzatıyor. Baba şok. Şaşkın. Ne oldu diyor. Nasıl yaptın oğlum bunu diyor. Nasıl başardın diyor. Çocuk diyor ki baba diyor, senin o yırttığın haritanın arkasında poster vardı. Bir insan yüzü. İnsanı düzeltince dünya da düzeldi baba. Evet. İşte dünyayı da böyle düzelteceğiz. İnsanı düzelterek. Efendim, öncelikle özellikle en çok dikkat ettiğim, hassasiyet gösterdiğim şey imzalarda şu. Bazıları için fotoğraf daha önemli. <laughs> Çünkü o anı kalıcılaştırmak istiyor. Çok iyi anlıyorum. Fotoğraf konusunda ben de çok hassasım. Yolda çevirirler falan filan, ne kadar yorgun olursam olayım herkese fotoğraf çektiririm. Çünkü insanlar için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Bir gün o kadar yorgunum ki havaalanındayım, valizimi bekliyorum, İstanbul'a dönmüşüm. Hiçbir yere bakmıyorum. Sabit bir yere bakıyorum. Hani sabit bir yere bakarken böyle kenarları da görürsünüz ya. Oradan bir tane gülen bir surat benim kadraja doğru giriyor, fark ettim. Genç bir delikanlı ama o nasıl yorgunum. Bir üniversite etkinliği yapmışım. iki bin beş yüz öğrenciyle fotoğraf çektirmişim. Akşam etkinliği iki bin beş yüz kere yüzümde flash çakmış, gözlerim görmüyor hiçbir şeyi. Bir kişi daha fotoğraf çektirse, çektirmek istese takatim yok. Ama kimseyi de kıramam tabii. Çocuk geldi. Şöyle gözümün önüne doğru bana parmağını uzattı. Dedi ki, Kahraman Tazeoğlu.
Dedim buyur kardeşim. Abi dedi felaket hayrandım. Böyle bir fotoğraf çektirebilir miyiz abi dedi. Tabii kardeşim dedim. Telefonunu cebinden çıkarttı. O zamanlarda da arka kamera yok. Ön kamera, ön kamera pardon, cellphone'ları bilir. <laughs> Ön kamera yok. Hani birinden rica edeceksin. Orası da havaalanı. Herkes koşturuyor. Pozisyonumuz şu. Çocuk kolunu omzuma attı. Bu elinde telefon. İnsanlar oradan geçiyor. İnsanlardan rica ediyor. Abi bizim bir fotoğrafımız. Gelen gidiyor. Abi bizim bir fotoğrafımız. <laughs> Gelen gidiyor. Kimse durmuyor. Şu şöyle yaptı. Abi bizim dedi. Önce kolunu çekti omzumdan. İki adım öne doğru gidip gelen kişiye şöyle yaptı. Mert Fırat. Abi felaket hayrandım. Böyle bir fotoğraf çektirebilir miyiz abi dedi. Telefonu bana uzattı. Abi bizim bir fotoğrafımızı çeker misin dedi. Ben iki, iki buçuk dakikada fotoğraf çekilenden fotoğraf çeken konumuna geçtim. Öyle bir iradeyle uzattı ki onu, ben adeta efsunlandım orada. Hemen görevimi yerine getirmek için çekiyorum. Çektikten sonra gösteriyorum bir de olmuş mu diyorum. Abi diyor bir de yan çek diyor. Yan çekiyorum. Diyorum ki hafıza dolmuş. Sil abi orada sil sil. Bana telefonundan <laughs> sildirdi, fotoğraf sildirdi. Abi dedi böyle bir de çapraz çekersen ama dedi ışığı dedi bak Mert Fırat dedi, ışık dedi falan. Çektim her seferinde dedi ki olmuş mu? En son ha bu olmuş, bu olmuş. Telefonu aldı, <laughs> bana arkasını döndü. Mert Fırat'a teşekkür etti gitti. Ben de fotoğrafta çektirmedi. Bu da böyle bir anımdı, paylaşmak istedim. O yüzden fotoğrafın da ne kadar önemli olduğunu bildiğim için e, bu imzada herkesle fotoğraf çektireceğim. Tüm kitaplarınızı imzalayacağım. Elinizde ne kadar kitap varsa.